Videolarımıza geçiyoruz. Yiyeceğinizi, içeceğinizi aldınızsanız başlıyoruz. Hak, hak etti oğlum, hak etti ya.
Olun, bazen tehlike hiç beklemediğiniz anda karşınıza.
Heh. Şimdi arkadaşlar Orhan Ekren'e ne oldu? İngiltere'de kaybolan Türk profesör. On, on sekiz yaş altı, on sekiz yaş altı var mı? Bitti. Haydi bismillah. Aa, sağ bizim Salim. Salim sen bizim Salim misin? Dur modluk vereyim de gelmişken bari yanlışlıkla modluk yap. Heh.
Dışarı çıktığınızda yakınlarınıza konum atar mısınız? Birçoğumuz için bu, aileden uzaktayken kendimizi güvende tutmanın en mantıklı yoludur.
He, benim bulum açık.
Ama ne kadar dikkatli olursanız olun, bazen tehlike hiç beklemediğiniz anda karşınıza çıkar ve bunun canlı bir örneği Ekren ailesinin başına geldi.
Ben yirmi yaşındayım Burak, yirmi yaşındayım.
Ailenin babası
Oğlum Pangos bu adam mıymış?
Orhan gizemli şekilde ortadan kayboldu. Üstelik eşi Banu yaşananların bir kısmına adeta tanıklık etti. Bu hikayenin sonu mutlu bitmedi ve geride cevaplanmamış sayısız soru bıraktı.
Ben cevaplayacağım şimdi.
Yaklaşık üç yıldır İngiltere'deki Cranfield Üniversitesi'nde görev yapan Türk Profesör Doktor Orhan Ekren'den yirmi altı Kasım'dan bu yana haber alınamıyor.
Diklenebilirsiniz, dikkat. Dur şunu sabitlemek istiyorum.
Alo.
<laughs> Ha Sami kardeş hoş geldin. Dur ekran veriyorum.
Neye bakıyoruz hacı? Ne izliyoruz?
Pangos izliyoruz.
Günümüzde insanlar sürekli iletişimde kalmak için gereken her şeye sahip. Aramalar, görüntülü konuşmalar, mesajlaşma uygulamaları ve sosyal medya. Bunların hepsi hayatımızda var. Hatta artık birbirimizin konumunu bile anlık olarak harita üzerinden takip edebiliyoruz.
Evet.
Peki size kritik bir anda tüm bu teknolojilerin bir anda işe yaramaz hale gelebileceğini söylesem?
Yani bu teknoloji abi. Teknolojide her bok beklenir yani.
Bir insanın attığı her adımı izleseniz bile kaybolduğu anda bu durum onu bulmak için hiçbir garanti sunmuyor. Banu Ekren tam olarak böyle bir durumla yüzleşti ve bu olay ailesiyle birlikte yurt dışına taşındıktan sonra yaşandı. Yeni bir ülkeye taşınmak her zaman ciddi bir uyum sürecini beraberinde getirir. Hayatınızı baştan kurmanız gerekir.
Evet.
Üstelik çevrenizde size destek olabilecek kendi ülkenizden insanlar yoksa bu süreç daha da zorlaşır. Ben de Rusya'ya taşındığımda benzer zorluklarla karşılaştım. Bu yüzden bugün Sorbil gibi eğitim platformlarını
Aa, Rusya'da mı yaşıyormuş lan?
Sen var ya sen. Sen var ya sen.
Aa, Rusya'ya taşınmamış da olabilir.
Rusya taşımış ya.
bile satın al. Gereksiz harcamalar yerine kendine yatırım yap. Ve şimdi hikayemize kaldığımız yerden devam edelim.
dört bin yetmiş.
Orhan Ekren, İzmirli bir Türk vatandaşıydı. Ve Ege Üniversitesi Güneş Enerjisi Enstitüsü'nde araştırmacı ve öğretim görevlisi olarak görev yapıyordu. Akademik çalışmaları alternatif enerji kaynaklarını, rüzgar ve güneş enerjisini, ısı tekniğini, termodinamiği ve makine mühendisliğini kapsıyordu.
Helal olsun.
Adamdaki bilgiye bakar mısın ya?
Ancak
Adam yürüyen teknoloji.
Orhan'ın kariyeri burada sınırlı kalmadı. Yoğun emeği ve başarıları sayesinde Avrupa'da çalışma fırsatı doğdu. iki bin yirmi bir yılında eşi Banu ve iki kızıyla birlikte İngiltere'nin Milton Keynes şehrine taşındı. Yerleşmelerinin ardından ilk yıl Orhan ve eşi
Bir şey soracağım.
Hı.
Bir şey sormak istiyorum. Şimdi bu abinin zekası, buluşları mükemmel. Adam enerji üzerine, tasarruftur. Ne kadar güzel işler üzerine çalışıyor. Bu arada a- maalesef adam için yurt dışına gitmesi, kendini orada değerlendirmesi daha büyük bir avantaj bu arada. Yani demek istediğim şey, bizim kendi adamımızı biz kendi ülkemizde kullanmayıp başka ülkelere vermemiz ne kadar acı bir durum.
E tabii.
Doğru değil mi?
Geliri daha fazla adama adama daha fazla katkısı var oranın. Öyle gitmiştir.
Ya evet, yani diyorum ya, adam için zaten iyi. Çünkü böyle şartlar altında Türkiye'de bulamayacak yani. Ya benim bahsetmek istediğim şey bu.
Cranfield Üniversitede misafir öğretim görevlisi olarak görev yaptı. iki bin yirmi ikinin başından itibaren ise Orhan enerji alanında faaliyet
Aman Allah'ım.
Tabii bizim açımızdan acı bir durum ama yapabilecek bir şey var mı o adamın da?
gösteren özel bir şirkette çalışmaya başladı. Bu fırsatlar ailenin yeni bir ülkede maddi ve sosyal açıdan daha rahat bir yaşam sürmesini sağlıyordu. Her şey yolunda gidiyor gibi görünüyordu. Ancak Ekren ailesinin hayatına giren felaket hiç beklenmedik, açıklaması zor bir anda ortaya çıktı. iki bin yirmi dört yılının sonunda Orhan'ın Schengen vizesini yenilemesi gerekiyordu. Bu yüzden yirmi altı Kasım günü başkent Londra'ya giderek başvuru yapmayı planladı. Milton Keynes'ten Londra'ya tren yolculuğu yaklaşık bir buçuk saat sürüyordu.
İyi abi.
Yolculuk sıradan görünse de Orhan, eşiyle konum paylaşımı yapabilmek için özel bir uygulama kullanıyordu. Bu yabancı bir ülkede yaşarken ikisi için ek bir güvenlik önlemiydi. Böylece Banu, Orhan'ın güvende olduğundan her an haberdar
Demek ki bir şey var abi altında. Altında bunun bir şey var. Neden biliyor musun?
Hı.
Ekstra uygulama üstüne uygulama indirmek, ekstra güvenlikli, nerede şey yapabilir?
Tam
Demek ki bir şey var abi bunda.
Bir güven problemi daha önceden yaşamışlar. Adamın hayatı tehlikesi üzerine.
Olabiliyordu.
Abla bu nasıl oyun? Yarrağımın başı. Oyun mu oynuyoruz? Video izliyoruz. Götünle mi izliyorsun evladım sen? Bak illa beni küfür ettireceksiniz ya. Ne yaptın? Kulağı götünün bir tarafına mı taktın da izliyorsun dinliyorsun ya?
Rage bait, rage bait yedim bunu.
<laughs> Kişilerim ama. Özür dilerim. Özür dilerim küfür ettiğim için, biraz sinirlendiğim için ama adam da hak ediyor amına koyayım. Bu nasıl bir oyun diyor. Bir de spam yapıyorlar bunun hakkında.
Uygulamanın kayıtlarına göre Orhan yirmi altı Kasım saat sıfır yedi kırk beşte Milton Keynes'ten trene bindi.
Evet. Video güzel. Çok da sikim bak, çok da şey yara, çok da bak.
Saat sıfır dokuzda vize merkezine ulaştı ve yaklaşık iki saat boyunca işlemleri tamamladı.
Neydi abi o? Bu muydu o?
Ardından fırsattan yararlanarak Londra'da biraz vakit geçirmek istedi.
Bu değil.
Uygulama üzerinden konumu takip eden eşi Banu hem mesaj atıyor hem de
Bu da değil.
Ananın amı bu söylenir mi ulan?
fotoğraflar göndererek gününün nasıl geçtiğini paylaşıyordu. on bir sıfır sıfır ile on iki otuz arasında Covent Garden ve Chinatown bölgelerini gezdi.
Aa, Chinatown güzeldir bu arada.
Saat on iki kırk birde Leicester Square istasyonundan metroya bindi ve Camden
Ya.
<laughs>
Town'a geçti.
Aa, Leicester, Leicester City.
Turistlerin sık ziyaret ettiği bu bölge Regent's Kanal boyunca uzanır. Ayrıca çok sayıda kafe ve barın yanı sıra değişik kıyafetlerin satıldığı Camden Market ile de tanınır.
Güzeldir abi, Londra güzel yerdir.
Kısa bir gezintinin ardından Orhan bir bara oturdu ve akşam saatlerine kadar orada kaldı.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Saat yirmi otuzda hala bardayken eşi Banu ile iletişime geçti ve iş dışında biraz nefes almanın kendisine iyi geldiğini söyledi. Banu onun keyfini kaçırmak istemedi ancak eve döneceği treni kaçırmaması için nazikçe hatırlatmada bulundu. Milton Keynes'e dönebilmesi için Orhan'ın Londra Euston istasyonundan trene binmesi gerekiyordu.
Tamam.
Bu istasyon bulunduğu yerden yaklaşık iki kilometre uzaklıktaydı. Hızlı adımlarla yüründüğünde yirmi yirmi beş dakika içinde oraya ulaşabilirdi.
Düz aşağı bastırıp aşağı doğru yürüyecek.
Yeni bir şehirde olduğu için Banu'nun endişeleri yerindeydi.
Aşağı doğru yürüyormuş.
Eşinin trene zamanında yetişebilmesi için yola erken çıkması en mantıklı seçenekti.
Bakamam reisim. Elif Ece.
Orhan saat yirmi iki otuzda bardan ayrıldı. Ancak konumu takip eden Banu, eşinin tren istasyonuna gitmek yerine tam ters yöne yürüdüğünü fark etti. Saat yirmi iki kırkta Orhan, Regent's Kanal boyunca Londra Hayvanat Bahçesi yönüne doğru ilerlemeye başladı ve uygulamadaki kayıtlara göre adımlarını giderek hızlandırdı. Hatta hareketleri neredeyse koştuğunu düşündürecek kadar hızlıydı. Endişelenen Banu, eşine yanlış yöne gittiğini söylemek için birkaç kez aramaya çalıştı. Ancak tüm aramalar meşgul durumuna düştü.
Saat yirmi iki kırk dörtte Orhan'ın sinyali tamamen kesildi ve eşi bir daha ona hiçbir şekilde ulaşamadı.
Yok reis, Tonguç'u izlemeyeceğiz.
Banu yaşananları fark ettiğinde endişelendi. Ancak kötü ihtimalleri aklına getirmemeye çalıştı. Orhan'ın telefonunun şarjının bittiğini düşündü. Üstelik bir üniversite profesörü olarak onun böyle bir durumda mutlaka bir çözüm bulacağını ve eve dönmenin bir yolunu keşfedeceğini varsayıyordu. Endişesine rağmen umudunu koruyarak uykuya daldı. Sabah olduğunda eşinin eve gelmiş
Yok var ya biz. Allah.
Lan ne uyuyacağız?
olacağını
Sana bir şey diyeyim mi?
Çıkardık.
Yemin ederim var ya. Nah uyurdum ben. Nah uyurdum yani. C B I, F B I, C N N, Türkiye, Fox, herkesi ayağa kaydırırdık valla.
ve her şeyin açıklığa kavuşacağını düşünüyordu. Fakat ertesi gün Orhan hala eve dönmemişti. Banu o gece Londra'daki kötü hava koşulları nedeniyle eşinin yola çıkamamış olabileceğini, telefonu da arıza yaptığı için haber verememiş olabileceğini
Ah be Banu ablam kadar keşke olumlu düşüncelere girebilseydik ya.
Kafa rahat olsa ya.
<laughs> Harbiden. <laughs> Banu abla kadar. O abi abla biz çoktan gece oraya çıkmıştık gitmiştik ya. Aklımıza bin tane kötü olumsuz şey çıkmıştı.
düşündü. Ancak hangi şart altında olursa olsun Orhan'ın işe gidemeyeceğini, mutlaka yöneticilerine bildireceğini biliyordu.
Abla çok var.
Banu eşinin iş arkadaşlarıyla iletişime geçti. Fakat hiçbiri Orhan'ın nerede olduğunu bilmiyordu. Bu durum artık ciddi bir işaretti ve Banu vakit kaybetmeden polis merkezine giderek kayıp başvurusunda bulundu. Ayrıca eşinin kaybolmadan önceki hareketleriyle
Aa, adamı O E diye kaydetmiş.
Nerede lan? Ananı. Aa. Orhan Ekren oğlum. Allah.
Tövbe yarabbim ya. <laughs> O E karakol.
ilgili tüm bilgileri de polise iletti. Uygulamanın kayıtlarına göre Orhan'ın son görüldüğü yer Regent's Kanal kıyısından Londra Hayvanat Bahçesi'nin karşısındaki bölgeydi. Polis ekipleri hemen bu noktaya giderek arama çalışmasına başladı ve kısa süre içinde tedirgin edici bir bulguyla karşılaştı. Orhan'ın yere bırakılmış çantasını buldular ve içinde tüm kişisel eşyalarının durduğunu gördüler.
Ne?
Arama alanı genişletildiğinde bu kez yakınlarında ıslak erkek kıyafetleri bulundu. Banu, bulunan ıslak kıyafetlerin hem eşine ait olduğunu hem de Orhan'ın kaybolmadan önce bütün gün bu kıyafetlerle dolaştığını doğruladı. Bu durum Orhan'ın
Allah Allah, bu adamın başına ne gelmiş olabilir ya?
bir şekilde suya düşmüş olabileceği ihtimalini akla getirdi. Ancak ıslak kıyafetlerin orada bırakılmış halde bulunması onun aslında sudan çıkıp o bölgeden uzaklaştığını düşündürüyordu. Peki gece yarısı üstü başı sırılsıklam olmuş ve üzerinde yalnızca iç çamaşırı kalan bir adam nereye gitmiş olabilirdi?
Polis ekipleri olay gecesi Orhan'ı görmüş olabilecek bir tanık bulma umuduyla bölgede yaşayanlara ve Regent's Kanal boyunca teknesi bulunan kişilere ulaştı.
Sanırım kayboldu. Kanka eee, spam yapanları time outlasanıza ya.
Ancak yapılan görüşmeler hiçbir sonuca yol açmadı.
Ya çünkü bu yayın bokunu çıkaracaklar. Bu yayının da tadını kaçıracaklar. Spam yapanları, tamam mı? Hele özellikle çoluk çocuk spamı yapanlara kanka direkt time outla ya. Yani bunu demek istemiyordum ama chat'in seyir zevkin anasını siktiler şu an.
Yayın akışına dokunmayın arkadaşlar.
Kimse Orhan'ı görmemişti ve ne olduğunu bilmiyordu. Londra polisi, üniversite profesörü olan kayıp Türk vatandaşının bulunabilmesi için basına açıklama yaptı ve elinde bilgi olan herkesin kendileriyle iletişime geçmesini istedi. Günler geçmesine rağmen soruşturmada ilerleme kaydedilmedi ve yeni bir ipucu ortaya
Yayını aramamışlar mı ya?
Yok muydu abicim kamera mamera yok mu Londra'nın hayvanat bahçesi ne bileyim o- orada şeydi.
iki bin beş ya.
iki bin beş mi?
iki bin beş demediler mi oğlum?
Yok oğlum lan ne iki bin beş? Daha yeni yaşanan bir iki bin yirmi dört mü ne? üç yıl önce yaşanan bir olay.
Oha!
Tabii oğlum burada yapay zekalı kamera f- sistemi falan olması lazım.
Rezillik o zaman oğlum.
çıkmadı. Şehirdeki tüm kamu ve özel hastaneler incelendi. Orhan'ın eşkaline uyan birinin başvurup başvurulmadığı kontrol edildi. Ancak hiçbir eşleşme bulunamadı. Londra çok sayıda güvenlik kamerasıyla bilinen bir şehir olmasına rağmen Orhan'ın en az bir kameraya yansımış olması bekleniyordu.
Heh.
Polis, kaybolduğu gün izlediği güzergahtaki kamera kayıtlarını talep etti. Fakat şaşırtıcı bir şekilde Orhan'ın görüntüsüne rastlanan tek bir kayıt bile bulunamadı. Sanki hiçbir iz bırakmadan ortadan kaybolmuştu ve hayatta olup olmadığı bile bilinmiyordu.
Ne demek yok abicim?
Ailenin umudu her şeye rağmen Orhan'ın sağ salim bulunabileceği yönündeydi. Bu süreçte Orhan'ın kardeşi Volkan da İzmir'den Londra'ya gelerek arama çalışmalarına katıldı. Telefon sinyalinin en son tespit edildiği noktayı incelemek için bölgeye gitti.
Orhan öldürdü net.
Özellikle kıyıda bulunan çanta ve ıslak kıyafetlerinin bulunduğu yerde kanalın derinliği dikkatini çekti. Yanında bulduğu uzun bir dalı suya batırarak derinliği ölçtü ve kanalın yaklaşık bir buçuk metre olduğunu belirledi. Orhan'ın suya düşmüş olabileceği ihtimali düşünüldüğünde bu derinliğin büyük bir tehlike oluşturmaması gerekirdi. Ancak sert bir biçimde düşüp yaralanmış olması ve bu nedenle sudan çıkmamış olması bir ihtimaldi. O halde suya düşen bir adamın giysileri nasıl olmuştu da kanal kıyısında bırakılmış halde bulunmuştu? Yine de tüm senaryoları değerlendirmek isteyen dedektifler Regent's Kanal içinde kapsamlı bir arama yapılmasına karar verdi. Bir Aralık'ta bir dalgıç ekibi Orhan'ın kaybolduğu bölgede kanal içinde arama çalışması yürüttü. Su tamamen berrak olmasa da tabanı bataklık ya da çamurlu değildi. Bu durum aramaları teorik olarak kolaylaştırmadı. Ancak tüm çabalara rağmen sonuç alınamadı. Ne yeni bir iz bulundu ne de Orhan'a dair bir belirti ortaya çıktı.
Yani demek ki burada değilmiş.
Enerji bilimleri alanında profesör olan birinin böylesine tuhaf bir durumla nasıl karşılaşmış olabileceği soru işaretiydi. O gece Orhan Ekren'e ne olmuştu? Mesleki geçmişi ve statüsü göz önüne bulundurulduğunda dedektifler yetişkin ve eğitimli bir insanın kolayca suya düşüp kaybolabileceği fikrine başlangıçta pek sıcak bakmadı. Bu yüzden Orhan'ın kendi isteğiyle ortadan kaybolmuş olabileceği ihtimali üzerinde durdular. Bunun ailevi sorunlarla ya da bazı bilimsel projelerin belirli sektörler için risk oluşturmasıyla ilgili olabileceğini düşündüler.
Allah Allah.
Ancak eşi Banu bu iddiaları tamamen reddetti. Orhan'ın zaman zaman depresif dönemler yaşadığını kabul etse de ailesini bilerek terk edecek bir sebebi olmadığını söyledi. Kariyeri iyi gidiyor, ailesine Avrupa'da güvenli ve konforlu bir yaşam sunuyor ve iki kızına bağlı bir babaydı.
E ne güzel bir hayat varmış.
Ayrıca Banu'ya göre Orhan, tehlike oluşturabilecek hiçbir projede yer almamıştı ve bir düşmanı da yoktu. Üstelik son kez iletişim kurduklarında Orhan bardaydı, keyfi yerindeydi ve eşiyle önümüzdeki
Allah bak ne oluyorsa bu bardan sonra oluyor.
Evet.
Barın görüntüsü yok mu amına koyayım? Barın o kadar şeyi var. Mekanın görü mekanın kamera sistemi yok mu bu adam orada ilk bira içerken yanına biri mi gelmiş, bir şey mi yapmış?
Yani.
Buradan aşağı dümdüz kaptırıp gidecekti yani adam.
günler için aile planlarını konuşuyordu. Kendi kayboluşunu planladığını ima eden en ufak bir işaret bile yoktu. Günler geçmesine rağmen soruşturmada ilerleme sağlanamadı. Aramaların hızlanması amacıyla Banu, Türkiye makamlarından destek talep etti. Bunun üzerine Türkiye'nin Londra Büyükelçisi Koray Ertaş, konsolosluğun İngiliz yetkililerle yakın temas halinde olduğunu ve gereken her türlü desteğin sağlanacağını açıkladı.
Ha, öyle bir şey mi varmış?
E, araştırması devam ediyor hala, e, takipteler. Titizlikle inceliyorlar. Yani gerçekten de e, özen gösteriyorlar bu işe. Hani şüphelendiğimiz hiçbir şey yok. Öyle kişisel bir şey. E, zaten poliste de paylaştık aklımıza gelen bir şey olduğunda. Sonuçta Londra büyük şehir. Çok fazla kayıp sayısı olduğunu düşünüyorum. Kendileri de bana söylemişti. Öncelik verdiklerini biliyorum bu işe. Titizlikle çalışıyorlar. E, ama biraz daha belki teknolojik şeyler kullanılabilir.
Değil mi mesela kameraya bakılabilir. Mekanın içerisindeki.
E, demek ki yok oğlum, bakılırdı herhalde.
Tamam da abicim bir işletme kamerasız nasıl işletme açabiliyor? Bu Londralar bizden de mi beter? Ben anlamadım ki. İşletmesi kamerasız hiçbir işletmeye izin vermezler.
Dronlar, e, biraz daha kaynak aktarılabilir, fazla kaynak aktarılabilir. Eminim ki çok paralel bir şekilde işleri yürütüyorlar. Ellerinde birçok e, olay, kayıp olayı var. E, ama biraz daha e, kaynak yardımında bulunabilirse Türkiye en büyük destek o olabilir. Yani teknolojik, maddi bilemiyorum artık ne tür kaynaklar olabilir arama kurtarmayla ilgili. E, ama ben teknolojinin e, faydasının olacağını düşünüyorum. Şimdi telefon yok yanında belki e, ama bir drone teknolojisi, yüz tanıma ve benzeri şeylerle belki hızlandırılabilir.
dokuz Aralık'ta İngiliz polisinin talebi üzerine Regent's Kanal'da ikinci bir dalgıç araması yapıldı. Ancak yine hiçbir iz bulunamadı. Bu sırada Ekren ailesi soruşturmanın daha kapsamlı şekilde yürütülmesi ve olası tanıkların ortaya çıkması için sosyal medya ve basın üzerinden çağrılarını arttırdı.
Galiba kadın bence.
Fakat Orhan'ın kayboluşunun üzerinden on dokuz gün geçtiğinde umutları ağır bir darbe aldı. on beş Aralık'ta Regent's Kanal'da temizlik yapan bir görevli suda hareketsiz bir erkek bedeni bulduğunu polise bildirdi. Daha da şaşırtıcı olan bedenin tam olarak Orhan'ın telefon sinyalinin en son görüldüğü noktada bulunmasıydı. Dalgıçlar aynı bölgede iki kez arama yapmışken onu nasıl fark
Nasıl la? Abi siz nereye daldınız da bu cesedi görmediniz?
etmemişti? Yaşananlarda ciddi bir tutarsızlık vardı ve gerçeğin ortaya çıkması ancak soruşturmanın ilerlemesine bağlıydı.
Bence kadın öldürdü. Sanmıyorum abicim ya.
Ancak söylemeliyim ki yürütülen süreç cevaplardan daha çok sorular doğurdu. on yedi
Kadın yapmaz
Sonradan atmış
Aralık'ta Ekren
ya.
olmasınlar.
ailesi kanalda bulunan bedenin
Ne?
Sonradan atmış olmasınlar.
teşhisine katıldı ve bunun gerçekten kayıp Orhan'a ait olduğunu doğruladı.
Ha, bilmiyorum.
on sekiz Aralık'ta yapılması planlanan otopsi gerçekleştirildi.
Lan adam ölmüş mü?
Ancak elde edilen bulgular kamuoyuyla paylaşılmadı.
Yani?
yirmi Aralık'ta ise Orhan'ın bedeni ailesine teslim edildi.
Aa!
Sonraki günlerde Türkiye Dışişleri Bakanlığı ve Londra'daki Türk Konsolosluğu'nun desteğiyle
Lan adam öldü mü?
Ölmüş.
Sonradan gelip bırakmışlar demek ki.
Ya yani orada bulamamasını belki görememişlerdir veyahut da tam bilmiyorum da adam acaba
Abicim görmemeleri imkansız. Çünkü neden? Sürüklenmemiş. Adam tam adamın telefon sinyaliyle aynı yerde bulunmuş. Zaten adamın telefon sinyalinden başlangıç noktasıyla devam ettiler.
hayatını kaybeden profesörün cenazesi uçakla Türkiye'ye gönderildi. Aralık ayının sonunda ise Orhan Ekren memleketi İzmir'in Balçova ilçesinde toprağa verildi.
Allah rahmet eylesin.
iki bin yirmi beş yılının Mayıs ayında bu dosyayla ilgili bir duruşma yapılması planlandı. Ancak alınan kararlar kamuoyuyla paylaşılmadı. Hem İngiliz hem de Türk basınında yer alan tek resmi bilgi Orhan Ekren'in ölümünün kaza olarak değerlendirildiğiydi. İngiliz basını polis kaynaklarına dayanarak olayın Regent's Kanal boyunca uzanan düzensiz ve çukur bölgeler nedeniyle gerçekleşmiş olabileceğini
Sevgili bir taneciğim. Ben mi çok zekiyim, siz mi çok aptalsınız?
Bir tanem. Adam dümdüz aşağı gidecekken adam dönüp dolaşıyor hızlı adımlarla koşarak. Haydi geldi. Burada yanlışlıkla kazayla düşse kıyafetleri düşer. Ay ben bir dur çıplanayım ondan sonra kazayla düşeyim mi diyor adam.
Adam darlanıp hani darlanıp "Ulan şurada bir yüzeyim." şekli de kıyafetlerini çıkarıp atlamış olabilir mi?
Yavrum bunu koca profesör Adana kanalına mı atlıyor bu adam? New York'taki nehire akan nehire ak, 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 atıyor kendini. Göt soğuk şey yazda değil yani.
Yani boklu nehire niye atlasın?
He? Neden atlasın yani?
Yazdı.
Kıyafetlerini kim çıkardı amına?
Onlara göre Orhan karanlıkta bu çukurlardan birine takılıp suya düşmüş ve boğulmuş olabilirdi.
Tamam.
Bazı kaynaklar Orhan'ın vücudunda alkol olup olmadığının tespiti için toksikolojik inceleme planladığını yazdı.
E? Kıyafetler?
Ancak bu sonuçlar da açıklanmadı.
Vay ama o açıklanmıyor, bu açıklanmıyor.
Açıkçası yaşananların bir kaza olduğunu düşünmek pek ikna edici görünmüyor. Orhan karanlıkta kanal kıyısındaki çukurlara takılıp suya düşmüş olsa bile bunu doğrulayacak travma bulgularının otopsi raporunda yer alması gerekirdi. Ancak elimizde ne yaralanmalarla ilgili bir belge
Adamı öldürmüşler işte.
İrtib
Üstünü de örtmüşler.
İrtibar Vay az değiller. Ah, ah, irtibata geçti. Bazı ağır abiler bunun üzerine dinleme cihazı olma ihtimaline karşı suya atmıştır. Sonra eşyanı çantayı çıkarıp götürmüşler, öldürüp ona sonra oraya atmışlardır. Kameraya yakalanmaması da bunu destekliyordur. Teoridir.
var, ne toksikoloji sonuçları ne de ölüm zamanını açıklığa kavuşturan bir veri. Ayrıca Orhan'ın telefonu konusunda hiçbir açıklama yapılmadı. Telefonun bulunup bulunmadığı bile bilinmiyor.
Ben cinayet dedim.
Oysa telefonunda yer alan veriler olayın zaman akışını çözmek için kritik bir delil olabilirdi.
Hadi lan herif.
Ekren ailesinin yaşadığı acıya saygı duyarak bu soruşturma ile ilgili kişisel bir yargıda bulunmayacağım. Yine de araştırma yaparken karşıma çıkan bazı dikkat çekici detayları sizinle paylaşmak istiyorum. Bu hikayedeki en büyük tuhaflıklardan biri Orhan'ın bardan çıktıktan sonra tren istasyonunun bulunduğu yönün tam tersine doğru koşmasıydı.
Harbiden bir şey de açıklayın. Heh. Konuş Pangos ya.
Rahat bir ortamda zamanın nasıl geçtiğini fark etmeyip bir anda trenini kaçıracağını düşündüğünü varsayabiliriz. Belki de panikle dışarı fırladı ve yönü karıştırdı. Fakat tren saatlerini kontrol ettim ve tablo bambaşka bir şey gösterdi. Resmi Londra Kuzeybatı Demiryolu sitesine göre bu istasyondan her saat altı tren kalkıyor ve en geç sefer saat sıfır bir otuz dokuzda. Orhan'ın kullanması gereken hat London Euston'dan Northampton'a giden tren hattıydı.
Tamam.
Tren seferlerinin haftanın gününe göre değiştiğini öğrendim ve olay tarihine de özellikle baktım. yirmi altı Kasım iki bin yirmi dördün Salı gününe denk geldiğini görünce bunu hesaba kattım. Orhan bardan yirmi iki otuzda ayrıldı. İstasyona yürüyüş mesafesi ise yaklaşık yirmi yirmi beş dakika olmalıydı.
Tamam.
Bu hesaba göre o gece eve dönebileceği beş farklı tren seferi daha vardı. Dolayısıyla yetişemeyeceği bir tren bulunmuyordu.
Bütün bunlar göz önüne alındığında yetişkin, sorumluluk sahibi ve akademisyen biri olarak Orhan'ın bu yolculuğu önceden planlamış olması son derece muhtemeldi. Tren saatleri konusunda endişe edecek bir nedeni olması pek olası görünmüyor. Bir diğer dikkat çekici ayrıntı ise Banu'nun eşini yanlış yöne gittiği konusunda uyarmak için aradığı anda telefonun meşgul duruma düşmesi ve hemen ardından sinyalin tamamen kesilmesiydi. Eğer gerçekten bir kaza yaşanmış olsaydı bir insanın suya düşmeden saniyeler önce telefonunu meşgule atması ne kadar mantıklıydı?
Ne diyor oğlum? Değil mi? Değil mi? Bir de meşgule atmış üstüne.
Bir başka soru işareti de Orhan'ın aynı barda altı saatten fazla zaman geçirmiş olmasıydı. Bu kadar
Oha! altı saat ne yaptın abi sen?
uzun bir süre içinde orada
İşte ben ben onu tam bu an anlatırken o kafama takıldı. Ulan bir insan bir mekanda bu kadar bulunması arıza yani.
Yani abi saçmalık. Ben diyorum ya o yüzden kapı yok mu amına ya orada şurada bir yanlışlıkla bir kamera falan. Londra hükümeti. Çok yanlışsınız ya.
tehlikeli biriyle karşılaşmış olabilir miydi? Üstelik akşam saatlerinde barlardaki müşterilerin çoğu ciddi seviyede alkol almış oluyordu. Peki içerideki sarhoş ziyaretçilerden biriyle bir tartışma yaşandıysa, ya Orhan biriyle karşı karşıya gelip oradan uzaklaşmaya çalışıyorsa, böyle bir senaryoda eşinin araması sırasında telefonu meşgule vermesi, o an yaşanan gerginliği
Var ya orada açarız bağırırız götümüzde biri var diye.
hissettirmek için mantıklı bir davranış olabilirdi. Takip edildiği ihtimali bedenin bulunma şekliyle de güçleniyordu. Polis ekipleri ve dalgıçlar aynı bölgeyi iki kez aramasına rağmen hiçbir iz bulamamışken birkaç gün sonra bir temizlik görevlisi cesedi kolaylıkla fark etmişti. Eğer bir beden gerçekten o noktada günlerce duruyorsa profesyonel ekiplerin nasıl olup da onu göremediği akıllara takılıyordu. Peki ya bedeni daha sonra oraya bırakıldıysa?
Ne yani?
Tüm bu sorular bu dosyada cevapsız kalan boşlukların yalnızca küçük bir kısmıydı. Otopsi sonuçları, toksikoloji raporları ve diğer kritik bilgiler kamuoyuyla paylaşılmadığı sürece bu olay hakkında net bir yargıya varmak mümkün değildi. Üstelik bazı haber kaynakları Ekren ailesinin kaza ihtimaline karşı çıkmadığını iddia ederek durumu daha da muğlak hale getiriyordu. Bu yorumların
Allah Allah.
Ne? Anlamadım.
Kişi itiraz etmemişler galiba.
Ne diye?
Hani bu bir kaza değil. Burada bir terslik var diye hiç itiraz etmemiş galiba ailesi.
Kaza deyip geçmişler mi?
Kaza deyip geçmişler demiyor. Karşı çıkmamışlar diyor.
Ortalığın amına koyardık. Demek ki hocam bu işlerde
Abi üstünü örtmüşler.
bir şey var.
A- Aileyi de büyük ihtimal evet.
Bir iş var yani.
ardında bir baskı olup olmadığını
Zaten bu profesörlerde hep bir şeyler adamı şey yapıyorlar.
bilmemiz ise imkansız. Bugün için bu gizem
Ah, The Mentalist olacaktı var ya. The Mentalist olacaktı var ya, bulurdu iki dakikada adamı.
çözülmüş değil.
<laughs> Bitirsin gitsin daha şeyi birkaç sezon bulamadı.
Yorumlarda sizin düşüncelerinizi ve olası varsayımlarınızı okumayı merakla bekliyorum. Bu dosyayı takip etmeyi sürdüreceğim ve yeni bilgiler açığa çıkarsa hepsini sizinle paylaşacağım.
Bok bulurdu o.
Akbaba koklayarak bulurdu. Sıkıntı ya.
Yani.
Allah rahmet eylesin valla. Üzücü.
Allah rahmet eylesin ya.
Allah kimsenin başına vermesin.